Emir yine mi ters giydin terliklerini? Ya ben sana bunu nasıl öğreteceğim? Bir anneme danışayım. Terlikleri almadık. Çıkmıyor. Beni bekle burada.
Dağıtmışlar hep burayı ya.
Anne. Emir hep terliklerini ters giyiyor. Böyle giyiyor.
Ne? Terliklerini ters mi giyiyor?
Evet, hep böyle giyiyor terliklerini.
Bakayım. Anneciğim sen onu öğretmedin mi böyle?
Öğretiyorum ama yapmıyor.
Ha? Anlamıyor. Ne yapsak? Ne yapsak bu tel... Aa, buldum. Böyle giyebilmesi için süper bir fikrim var. Göstereyim mi? Bak şimdi ne yapacağız? Bekle. Bize bir makas lazım. Uhu lazım. Bir de bir mesela araba resmi olabilir ya da bir hayvan resmi olabilir. Dur bakayım sende var mı? Buradaki. Heh. Şu baykuş bakayım olur mu? Baykuş, zebra büyük olur. Kaplumbağa küçük olur. Aslan olmaz, tam değil. Yılan olmaz. En iyisi baykuş. Şu baykuşu bir keselim. Uhumuz şurada dursun.
Anne haberim var.
Ne oldu?
Aşağıya.
<laughs> Geldi mi kardeşim? Bir şey olmaz.
Her
Efe şimdi ben şunu şöyle ve şöyle keseceğim baykuşu. Ver bakalım bir bana makası. Makası geri koydum. Şimdi baykuşu kestik. Aa, bir şey daha var. Efe baykuşu tam ortadan dümdüz kesebilir misin? Sanki tam olmayabilir. Ben mi kessem onu da? Yamuk kesmemelisin ama çok önemli. Dümdüz. Dümdüz böyle tam ortadan. Aferin. Aferin. Ver bakalım. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Terliği doğru giyebilmesi için. Terliğin burasına bunu koyacağız. Efe. Burasına da bunu koyacağız. Birleştirdiğinde ne oluyor sana? Baykuş resmi oluyor, gördün mü? Şimdi bunları yapıştıralım. Böylece Emir de bak doğru bir şekilde giyebilecek bunları. <laughs> Uhumuz burada. Gel bakalım.
renkli uhu.
Evet. Önce bu tarafı.
Anne bu uhu ne işe yarıyor biliyor musun? Süper güçlü olması için.
Ciddi misin?
Ciddi değilim çünkü şaka yap.
Anneciğim. Şimdi birinciyi yapıştırdık.
Birinci yapıştı.
Tamam, yapıştı. Şimdi ikinciyi yapıştıracağız. Şimdi ikinciyi de yapıştırdık. Tamam, uhuyu sürdük buna da.
Ben Emir'i tutayım.
Tut tut sen onu tut, gelmesin buraya, uhu var elimde. İkinciyi de yapıştırdık. Tamam.
Bitti mi?
Artık Emir'in hiç aklı karışmayacak. Kafası da karışmayacak.
Bırakayım mı?
Bırak. Gel bak.
Bir baykuş resmi oldu burada bak. Baykuşun bir sağ kanadı bir sol kanadı. Bak bunları ters giyindiğinde Efe gel gel. Bak bunları ters giyindiğinde saçma olur zaten. Baksana. Kanatlar böyle olmaz. Görüyorsun değil mi?
Evet.
Bir kanat orada bir kanat orada.
Böyle böyle olacak.
Evet olmaz. O yüzden artık bunu böyle düz giyebilecek Emir.
Evet, çok güzel.
Nasıl bir fikir sence?
Hayır dostlar, geçmiş olsun.
Dur giydirelim annem, oturtalım Emir'i. Emir'i oturttuk. Şimdi önce birini giydireceğim. Bu tamam. Şimdi diğerini giydirelim.
Ben böyle gitmem.
Dikkat et annem.
Aa!
Eyvah. Efe, iyi misin?
Ben iyi değilim.
Bana da öyle geldi. Diğerini giydireyim ben. Tamam abisi bak Emir'e. Artık çarıklarını düzgün giyindi, gördün mü?
Evet, yuppi.
Efe, kardeşine dikkat et, kalemlerinle oynuyor. Haberin olsun. Ben karışmıyorum. Bundan sonrası senin. Ben çareyi buldum. Gidiyorum ben. Anlaştık mı?
Hayır gitme, bunu al önce. Hayır.
Gidiyorum.